Her şey aslında çok kişisel, hatta can yakıcı bir soruyla başlıyor. Bu çocuk benim mi? Ama bu basit sorunun hukuki cevabı, inanın hiç de o kadar basit değil. Gelin, tek bir adamın, Ahmet'in hikayesi üzerinden Türkiye'deki babalık yasalarının derinliklerine birlikte dalalım. İşte bu cümle, bu cümle var ya, bir ailenin bütün temelini sarsabilir ve çoğu zaman da sonu gelmez gibi görünen karmaşık bir hukuki süreci başlatır. Biz de bu yolculukta bu ifadenin arkasındaki yasal gerçekliğe ve insani sonuçlarına bakacağız. Hadi hikayemize başlayalım. Kahramanımız Ahmet. Ahmet'in huzurlu aile hayatını bir anda alt üst eden o kemirici şüpheyle başlıyor her şey. Şimdi Ahmet Gaziantep'te kendi halinde bir esnaf. altı yıllık evli, beş yaşında Ömer adında bir oğlu var, canından çok seviyor. Ama son zamanlarda bir şeyler ters gitmeye başlıyor. Oğlunun ne kendisine ne de ailesine hiç benzememesi, üstüne bir de mahallede duyduğu o imalı dedikodular Ahmet'in içine bir kurt düşüyor, huzuru kaçıyor. Ve bir gece Ömer uyuduktan sonra Ahmet'in aklını günlerdir yiyip bitiren o şüphe, o korkunç soru sonunda dökülüyor dudaklarından. İşte bu soru eşi Fatma ile aralarındaki o güven duvarını yerle bir ediyor. O evde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmiştir. Evdeki huzur tamamen bitince Ahmet gerçeği öğrenmek için tek bir yolu olduğuna karar veriyor. Hukuki bir cevap aramak. İşte bu kararla birlikte Türk hukuk sisteminin kapısını aralıyoruz. Hukuki süreç aslında çok ilginç bir yerden başlıyor, bir varsayımdan. Hukukçular buna babalık karinesi diyor. Yani kanun diyor ki, dur bir dakika, evlilik içinde doğan bir çocuk varsa biz baba olarak kocayı kabul ederiz. Neden? Çünkü amaç hiçbir çocuğun yasal olarak sahipsiz kalmaması. Yani kanun gözünde aksi ispatlanana kadar Ahmet, Ömer'in babası. Nokta. Ahmet'in bütün mücadelesi de işte bu noktayı bir soru işaretine çevirmekle başlıyor. Peki bu varsayımı nasıl çürütecek? İşte bunun yasal bir adı var, Soybağının Reddi davası. Bu, bir babanın resmi olarak mahkeme önünde bu çocuk benim değil demesinin tek yolu. Ama bu davayı açmak öyle hemen oluveren bir şey mi? Kesinlikle değil. Yasa bu konuda o kadar katı ki belirlediği süreleri bir gün bile kaçırırsanız dava açma hakkınızı tamamen kaybedebilirsiniz. O yüzden zamanlama kelimenin tam anlamıyla her şey demek. İşte ilk kritik süre karşımızda. Bir yıl. Koca çocuğun kendisinden olmadığını veya eşinin hamileliği sırasında başkasıyla bir ilişkisi olduğunu öğrendiği andan itibaren saatin tik takları başlıyor. Davayı açmak için sadece ve sadece bir yılı var. Ve bir de mutlak bir son tarih var. Her ne olursa olsun, ne zaman öğrenirseniz öğrenin, çocuğun doğumundan itibaren beş yıl geçtiyse o defter kapanıyor. Dava hakkı düşüyor.
Ee, Ömer de beş yaşında olduğuna göre Ahmet'in durumu gerçekten bıçak sırtı. Resmen zamanla yarışıyor. Diyelim ki Ahmet davayı zamanında açtı. Mahkeme süreci başladığında artık şüpheler, dedikodular, duygular bir kenara bırakılıyor. Hakim, nesnel, bilimsel bir gerçek arıyor. Ve işte bu noktada sahneye modern tıp çıkıyor. Süreç aslında oldukça net işliyor. Ahmet davasını açıyor, hakim ilk değerlendirmesini yapıyor ve genellikle davanın bütün seyrini belirleyecek o kararı veriyor. D N A testi yapılacak. Bu, adaletin bilimden yardım istediği o kritik an. Peki D N A testi ne kadar güvenilir? yüzde doksan dokuz nokta dokuz, yani neredeyse hiçbir tartışmaya yer bırakmayacak kadar kesin bir sonuç veriyor. Mahkemede kararını büyük ölçüde bu bilimsel rapora dayandırıyor zaten. Haftalar süren o gergin bekleyişin ardından büyük gün geliyor. D N A sonuçları mahkemeye ulaşmış. Duruşma salonunda herkes nefesini tutmuş, hakimin ağzından çıkacak o kelimeleri bekliyor. Ve o an geliyor. Hakimin ağzından dökülen bu cümleler, Ahmet'in en büyük korkusunu, en büyük şüphesini doğruluyor. Bir ailenin kaderi o an, o salonda sonsuza dek değişiyor. Artık bu bir şüphe değil, mahkeme kararıyla tescillenmiş acı bir gerçek. Peki bu kararın yasal anlamı ne? Çok derin. Artık o baba oğul bağı kağıt üzerinde yok. Ahmet'in adı Ömer'in kimliğinden, nüfus kaydından siliniyor. Ahmet'in nafaka gibi bütün yasal yükümlülükleri bitiyor ve belki de en önemlisi Ömer artık Ahmet'in yasal mirasçısı değil. Bütün bir gelecek tek bir cümleyle yeniden yazılıyor. Tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu yasal kararların soğuk metinlerinin arkasında paramparça olmuş bir aile, derin bir duygusal enkaz ve bütün bunların ortasında kalmış, olan bitenden habersiz masum bir çocuk var. Asıl bedel işte orada ödeniyor. Ahmet'in davası sonuçlandı, bir soru cevap buldu, Ahmet'in baba olmadığı anlaşıldı. Ama bu cevap ortaya çok daha büyük, yepyeni bir soru çıkardı. Madem Ahmet değil, o zaman Ömer'in biyolojik babası kim? İşte burada hukukun önemli bir ayrımını anlamak lazım. Az önce bahsettiğimiz soybağının reddi davasının tek bir işi var. Mevcut yasal bağı, yani Ahmet'le olan bağı ortadan kaldırmak. O kadar. Bu dava çocuğun gerçek babasıyla yasal bir ilişki kurmaz. Onun için tamamen farklı bir yola girmek gerekiyor. İşte bu yeni sürecin adı babalık davası. Bakın bu dava baba değilim demek için değil, tam tersine asıl baba budur demek için açılır. Yani amacı yıkmak değil, kurmaktır. Bu tabloya bakınca aradaki fark çok net ortaya çıkıyor. Soybağının reddi mevcut durumu koparıyor ve bunu genellikle şüphe duyan koca açıyor. Babalık davası ise sıfırdan yeni bir bağ yaratıyor ve bunu da genellikle anne ya da çocuk gerçek babaya karşı açıyor. İki farklı amaç, iki farklı hukuki yol.
O zaman şöyle bir toparlayalım, bu karmaşık süreçten aklımızda ne kalmalı? bir. Kanun, evlilik varsa kocayı baba sayar. Bu bir varsayım. iki. Bu varsayımı çürütmek için zamanla yarışıyorsunuz. O bir ve beş yıllık süreler hayati önemde. üç. İşin sonunda sözü bilim söyler, yani D N A testi. Ve dört. Unutmayın, bağ koparmak başka bir dava, yeni bir bağ kurmak bambaşka bir dava. Ahmet'in hukuki yolculuğu bir sona ulaştı. Yasal olarak artık Ömer'in babası değil. Kanunlar kayıtları değiştirebiliyor, sorumlulukları silebiliyor. Ama geriye tüm bu yasal çerçevenin çok ötesinde cevaplaması çok daha zor bir soru kalıyor.